Avrupa, Dünya ve W B C Orta Doğu şampiyonu Kubilay Alcu'nun yanındayız. Cuma günü maça çıkacak. Maçtan öncesinde bizlere açıklamalarda bulundu.
Tayland'da e, kamp sürecim çok güzel geçti. Önce gittik kamp yaptık güzel e, boksörlerle. Ondan sonra Tayland şampiyonu Wakanda ile dövüştüm. Puanla kazandım. Benim için çok büyük bir tecrübe oldu. Kariyerime yenilgisiz devam ediyorum. E, geldiğimden beri e, çalışmalarıma e, devam ediyorum. Aynı şekilde günde üç antrenman olarak e, şu anda formum ve e, kilomu korum, korumaktayım. E, biliyorsunuz ki bu hafta maçım var. Ona hazırlandım. Hazır bekliyorum. Kariyerime yenilgisiz devam etmek istiyorum. Rakibim Endonezya'nın şampiyonu. İnşallah onu kendi evimde mağlup etmek istiyorum. Kazanmak istiyorum. Kariyerime yenilgisiz devam etmek istiyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun. E, Fethiye halkına çok teşekkür ederim. E, sürekli sosyal medya olsun her yerden yazıyorlar, arıyorlar, mesaj atıyorlar. Buradan herkese selamlar. Fethiye Belediye Başkanımız Alim Karaca her zaman yanımda. Ee, ona da buradan çok teşekkür ederim. İnşallah e, Fethiye'ye bir galip daha e, kazanıp gelmek istiyorum.
Biz de sana buradan başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ ol.